Baba ne diyor bu?
Dur kızım, bir sakin ol.
Ya baba nasıl durayım? Senin katil olduğunu ima ediyor.
Yok öyle demek demedi çocuğum.
Ya anne ne demek istedi? Babanın ve babaannenin büyük dayımı nasıl öldürdüğünü demedi mi? Ya sen ne cüretle babamın katil olduğunu ima edersin ha? Ne cüretle? Konuşsana, niye susuyorsun?
Keşke ima olsaydı Pınar. Keşke. Ama sen bu soruyu niye bana soruyorsun ki? Abine, annene, hatta babana sorsana.
Yasemin. Yeter ama kes artık.
Niye kesecekmişim? Sen söylediğin için mi keseceğim ben? E başka bir emrin var mı? Varsa söyle, onu da gerçekleştireyim. Mesela öğrendiklerimi bilmiyormuş gibi yapayım mı? Ha? İster misin?
Yasemin kızım bak lütfen biraz sakin.
Bana kızım falan deme. Sakın. Beni bu hale siz getirdiniz. Siz ve o Münevver Hanım.
Ha, ben seni anladım. Sen yine babaanneme kızdın, hırsını benim ailemden çıkarmaya çalışıyorsun ama buna asla müsaade etmeyeceğim.
Ay Pınar, keşke öyle bir şey olsa. Ama inan bana hiç ilgisi yok. Benim ona olan sinirim başka, sizin ailenize olan öfkem bambaşka.
Yasemin, anlamadan dinlemeden konuşuyorsun bak. Yapma. Çok pişman olacaksın.
Maalesef Burak ya, hiç sanmıyorum. Ben size defalarca sordum. Yalan mı? Defalarca sordum.
Daha fazla ileri gitme bence.
Doğruyu söylemek için çok fazla şansınız vardı. Ama siz konuşmamayı tercih ettiniz. Hep gizlediniz benden.
Gizlemek değil Yasemin. Biz sadece...
Siz ne? Hep beni aptal yerine koydunuz ya.
Ya seni aptal yerine falan koymadık. Bak Yasemin, sağlıklı düşünemiyorsun şu an. Ayrıca babamla konuşurken de laflarını düzgün seç.
Seçmezsem ne olur? Bu öfkem yüzünden şimdi beni mi suçlayacaksınız? Oh ne güzel ya. Yasemin sussun, hayal kırıklığına uğrasa da hiç yorum yapmasın. Ne ala memleket, ne kadar çok şey istiyorsunuz siz ya.
Söylediklerimi çarptırma Yasemin. Ağzından çıkanı kulağın duysun diye uğraşıyorum ben.
Bu esip gürlemek de hakkın oluyor yani, öyle mi? Ama sana bir şey söyleyeyim mi Burak? Bu örtbas edilen ölüm benim değil de senin annenin başına gelseydi sen daha büyük tepki verirdin.
Yasemin yapma ne olur. Tamam haklısın ama daha fazla konuşma. Konuşma git ne olur çocuğum hadi.
Doğru mu yani dedikleri? Olmaz, yok. Olamaz böyle bir şey. Yalan söylüyor değil mi? Ha? Bir bana yalan söylüyor desin. İnanma desin. Abi, boşuna kızdın de bana. Ha? Dedikleri yalan de, inanma de.
Pınar abicim e, bak sandığın gibi değil, tamam mı? Babamla babaannemin...
Abi sus, ben seni daha fazla dinlemek istemiyorum.
Hemen git buradan. Çık git evimden. Bir daha senin yüzünü bile görmek istemiyorum. Çık.
Duygularımız karşılıklı. Bir daha ben de senin o suratını görmek istemiyorum.
Ali, ne yapacağız şimdi? Ha? Nasıl anlatacağız Pınar'a bu durumu?
Ben... Ben konuşurum.
Ben de seninle geliyorum baba.
Umarım mutlusundur Münevver Hanım. Umarım söylediğim bütün yalanlara değmiştir. Duyuyor musun beni?
Sonunda korktuğumuz başımıza geldi Çetin.
Hayatımı mahvettin. Hayatımızı mahvettin. Şimdi geçmişsin camın önünden bana bakıyorsun.
Söylemiştim ben. Haber verelim demiştim.
Anneciğim önce şu camın önünden bir çekilelim. Bak seni gördükçe daha çok hırslanıyor.
Bırak kolumu Çetin, gidip konuşacağım ben.
Anneciğim bir sakin ol. Şimdi ne dersen de daha çok kızacak, daha çok öfkelenecek.
Yasemin ne yapıyorsun?
Hayatımızı mahvettin. Umarım söylediğin bütün yalanlara değmiştir.
Yasemin ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Hesap soruyorum. Anladın mı? Cevap istiyorum ben.
Tamam Yasemin geçecek canım benim. Ama bir sakin ol bak kötü oluyorsun.
Sakin falan olamam. Bırak kolumu.
Hayır bırakmıyorum Yasemin. Hadi dükkana gidelim. Bir iki yudum su iç, bir sakinleş kendine gel tamam mı?
İstemiyorum. Hiçbir yere gelmeyeceğim ben.
Hayır geleceksin bak hatırım için Yasemin. Hadi dükkana gidelim. Toparlayınca bırakacağım seni. Hadi yürü.